Bana bunu niye yaptınız Tuval Hanım?
Asi, where is my chocolate? Where? <laughs> Canım ya ne demek? Kim olsa yapardı. Sen bunu çoktan hak etmiştin.
Ama
Ama nasıl çözdüm ama? Muhteşemim değil mi? Gittim Murat'a lang diye hepsi bir oyundu dedim.
peki ben Murat'ın gözünde ne duruma düştüm? Mahvoldum, bittim.
Saçmalama. İyi ki söylemişim. Düşünsene gerçek ortaya çıkmasa Murat sana hiç...
Ne? Murat bana ne?
Libido, libido, libido. Sana hiç...
Ne? Ne yapmak?
Sana hiç şey... Murat...
Murat bana ne yapacak Tuval Hanım?
Dayanamıyorum. Asıl sen bana ne yapacaksın? Hayatımı karartacaksın. Hiç mi yakışıklı görmeyeyim? Ha? Ha? Aşksız mı bırakacaksın? Karizmam mı sönsün? Vasat mı olayım?
Ne dediğinizi hiç anlamıyorum. Siz kumaş zehirlenmesi mi yaşıyorsunuz? Kafanıza dikiş iğnesi mi battı nedir? Tamam. Tamam uçtum. Herkesin bir kafası gondol. Ben böyle delikle dahilik arasındaki ince çizgiye mi bastım? Ben ne yaptım?
Çok şükür. Az daha ötüyordum. Uçurumun kıyısından döndüm. Libido, I'm back. <laughs> Ah. Asi, where's my chocolate?
Durun!
Durdum.
Taze bilgilerle geldim.
Dedikodu mu var? Gıybet mi? Nerede? Okundu mu?
Hayat Hanım var ya, Hayat Hanım.
Evet.
Bir aydır eve gitmeyen Hayat Hanım.
Ay evet, ne olmuş? Ne olmuş? Anlatsana.
Ben o konunun peşini bırakmadım. Bütün sır kapılarını araladım. Hayat'ın nerede kaldığını, kimde kaldığını hepsini öğrendim.
Ne olmuş? Anlatsana, nerede kalıyormuş?
Yaklaş. Kız Hayat'ın günahını almışız ya biz. Bir aydır tuvalde kalıyormuş.
Ya. Hayat tuvalde. İlginç, enteresan.
Konu bu. Artık eminiz değil mi? Bir sıkıntımız yok Didem Hanım. Çözdük.
Tabii canım. Oo, <laughs> tertemiz, berrak, su gibi.
Ay sağ ol, saf bıyıklı. Hadi.
Gel birader gel. İşin içinden çıkamadık biz.
Konu nedir?
Metin yazarları birbirinden parlak fikirlerle geldi. Hangisini seçeceğimizi bilemedik.
Yani derdiniz bu olsun arkadaşlar.
Ama gündeme bomba gibi düşmüşüz be.
Evet. Öyle ama bu yeni reklam projemizin en büyük rakibimiz tarafından çalındığı gerçeğini değiştirmiyor. Bu şirkette bir köstebek var ve bulmak zorundayız. Bu arada bence ikincisi.
Bölüyorum, kusura bakmayın. Sizi muhasebeden çağırıyorlar Doruk Bey.
Geldim. Siz devam edin. Ben birazdan gelirim abiciğim.
Seçtiğiniz fikri geliştiriyoruz o zaman.
Oyun bittiğine göre işe devam etmene gerek yok artık. Sözleşmeyi dert etme.
Benimki oyun değildi, yardımdı. Ayrıca ben başladığım hiçbir işi yarım bırakmam.
Ben burada birinin yardıma ihtiyaç kaldığını zannetmiyorum.
Onu zamanla göreceğiz.
Sen gelsene benimle bir şöyle. Yürü.
Ne oluyoruz be yavaş?
Bana bak Masumiyet abidesi. Buradaki herkesi kandırmış olabilirsin. Tamam.
Ne kandırması ya? Neyden bahsediyorsun sen?
Bırak pozları kızım, yemezler. Sen tuvalde kalıyor musun bir aydır güya? Ha? Murat bunu yer ama ben yemem. Ama ısınmaması yok kızım. Sen tuvalde falan kalmıyordun. En azından bir ayın her gün orada değildin. Çünkü ben tuvalde kalıyordum. Ama bravo. Tuval Yanıkoğlu'nu kendi tarafına çekmek bayağı zekice. Çünkü ben bunu Murat'a söylersem bana değil tabii ki tuvale inanacak.
Söylediğin şeyler hakkında hiçbir fikrim yok. Ayrıca ne oldu? Hormon ilaçları senin dengeni mi bozdu?
Debelenme. Bittin sen kızım. Ben de Dido'ysam bu oyunu burada bozacağım.
Ne yani? Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hem de nasıl? Sen bir şeyler çeviriyorsun, burnuma kokusu geliyor. Bundan sonra yakın takipteyim, ayağını denk al.
Kızlar sarı canavar beni tehdit etti. Bir aydır tuvalete kalmadığını, bir işler çevirdiğini biliyorum. Seni bitireceğim dedi bana.
Psikopata bak ya.
Fena olmuş.
Kendimi hiç bu kadar kötü hissetmemiştim ya. Heykel gibi öyle dona kaldım.
Ya peki bir şey diyeceğim. O Didem senin tuvalete kalma yalanını nereden öğrenmiş?
Bilemiyorum yani. Bu yalanı yalanla temizleme fikri kimin, kimlerin aklına geldiyse onları bulup sineklikle dövmek istiyorum.
Aa, benim çok acil bir mevzum var. Onu halletmem gerekiyor.
Hayat Hanım, Hayat Hanım.
Kızlar ben ufak ufak...
Tamam tamam. Beni de çağırıyorlar zaten, uzuyorum. Hadi güle güle.
Pişti mi?
Ne?
Beyin haşlama yapıyorum da pişti mi? Hayır efendim, ne münasebet. Tabii ki beyin haşlama yapmıyorum. Şu an eserinin fırından çıkmasını bekleyen bir seramik sanatçısı kadar heyecanlı ve de gururluyum. Güzel, pişmek üzere.
Aslı, yavrum bak ne diyeceğim. Bu İbrahim'le Hayat ne iyi anlaşıyorlar böyle, değil mi?
Evet, değil mi? Ne güzel.
Ama böyle çok iyi anlaşıyorlar. Aralarından su sızmıyor değil mi?
Gece birlikteler, gündüz birlikteler.
Dip dibeler, yan yanalar. Hı?
Fısır fısır konuşuyorlar, fısır fısır.
Ne oluyor ya? Biriniz bir taraftan, biriniz bir taraftan. Üstüme gelmeyin benim.
Aslı açık konuş. Aralarında bilmemiz gereken bir şey mi var ha? Ne oluyor? Ne bunlar böyle yapışık ikiz gibiler? Ne oluyor ha?
Kondurmayalım dedik ama biz de enayi değiliz. Enayi yazmıyor burada, enayi.
Ne var aralarında? Söyle çabuk, söyle, söyle çabuk.
Ya zayıf halka mıyım ben? Muhbir miyim? Hem ben ne zaman konuşsam bizim başımıza kötü kötü şeyler geliyor, kötü kötü şeyler geliyor. Ben artık konuşmayacağım, tamam mı? Karar aldım. Susma hakkımı kullanıyorum.
Aslı ama yavrum, güzel kızım.
Ay, yeter be! Gelmeyin üstüme ha! Vallahi sıkarım bu boya tüpünü ağzıma. Ha, sıkarım, sıkarım.
Hey dostum, sakin, sakin. Şimdi o elindeki saç boyası tüpünü yavaşça tezgaha bırak. Çabuk! Sakin. You know? Çabuk!
Okey.
Bırak! Şimdi ellerini saçının üstünde birleştir. Sakin. Dükkanımda karmaşa çıksın istemiyorum ahbap. You know? Yeah.